Bulunmaktayız. Ağustos ayının son haftasında terazi burcu kadınına ve terazi burcu erkeğine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, en önemlisi aile ve akraba ilişkileriniz nasıl seyredecek hususunda kartlarıma sorular soracağım ve cevaplarını isteyeceğim. İlk önce kadınların yorumunu yapacağım. Daha sonra kadınların yorumu bittikten sonra kartlarımı tekrar toparlayacağım ve terazi burcu erkeği için de kartlarımdan yeni kart isteyeceğim. Ve onların da yorumunu yapıp videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Şimdiki zaman ve gelecek zaman olarak bakımımı gerçekleştiriyorum. altı kart seçiyorum. Bu altı karttan üsttekiler şimdiki zaman, bu zamana kadar olmuş olaylar. Gelecek zaman Ağustos ayının son haftasında oluşacak olaylar neler olacak hususunda kartlarımdan destek bekliyorum, bilgi almak istiyorum. Bu hafta terazi burcunu neler bekliyor? Sevgili terazi burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Terazi burcu kadını Ağustos ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve terazi burcu kadınları için. Şimdiki zaman terazi burcu kadını neler yaşar? Aşk hayatında, finansındaki gelişmeler, kariyer çizgisi ve akraba ilişkilerinde oluşacak durumlar, olaylar neler? Evet, Ağustos ayının üçüncü haftası bu hafta önemli. Artık yaz dönemini kapatıyoruz ve sonbahar mevsimine geçiş yapacağız. Ama Ağustos ayının son haftasında daha sekiz günlük bir periyot var. Bu zamanda terazi burcu kadını neler yaşayacak Ağustos'un son haftasında? Aşk hayatı, kariyer yaşantısı ve akraba ilişkileri. Hayatınızdaki beyefendi sizin e, varoluş sebebinizle doğru orantıda gitmiyor. Çünkü sizin bireyselliğiniz o kadar ön planda ki, o kadar dik başlı duruşunuz e, ve yaptırım gücünüz olan bir hanımefendisiniz ki, e, hayatınızdaki ilişkiler, ilişkinizde de olmazsa olmazlarınız var ve bu olmazla olmaz, olmazsa olmazlarınız için mücadele eden bir terazi burcu kadını var karşında. Bir erkeğin hayatınızda olup olmayışı çok da ya, ya da bir aşkın olup olmayışı çok da hayatınızda etkin bir faktör e, sergilemiyor. Çünkü sizin eğitim almış olduğunuz bu zaman aralığında, bu yaşınıza kadar gelmiş olduğunuz süreçte hayatınızı şekillendirdiğiniz ve yönlendirdiğiniz bir e, yuva kurulmuş ve bu yuvanın idare edilmesi, finansınızın, finansının değerlendirilmesi, e, ihtiyaçlarının karşılanması, bunların hepsi bireysel olarak sizin üzerinizde olduğu için sorumlulukların bilincinde olan bir beyefendi hayatınızdaysa sizinle çok mutlu bir birliktelik yaşar. Bunun haricinde sorumluluk sahibi olmayan ve hayatı ciddiye almayan bir beyefendi kesinlikle ve kesinlikle sizin hayatınızda yer alamazmış der kartlar sevgili terazi burcu kadınları için. Sevgili terazi burcu kadını, sizin e, hayatınızda oluşacak bir yeni bir ilişkiden bahsedilebiliyorum. E, aşka açık olarak görüyorum. Sizin e, doğurganlık gücünüzün bu hafta çok yoğun yaşandığını ve e, cinsellik olarak, istelik olarak e, bir adamı e, anne olmak aslında işin özünde aile olmak, anne olmak, bireysellikten daha çok anne bireyselliğine de dönüşmek, biraz daha böyle sanki yuva kurmak isteyen, çocuk özlemi çekiyorsanız bu hafta e, gerekli doktor ve e, mecralara uğrayarak e, bunun için tedavi alabilirsiniz. Bu hafta sizin için çok güzel bir e, üretkenlik zamanı denilebilir. Eğer anne olmak istiyorsanız ya da e, anne olmak istemiyorsanız e, bu hafta hamile kalma olasılığınız yüksek olduğu için e, ilişkilerinize birazcık daha dikkatli davranın. Parayla ilgili çok güzel bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Sanki e, vadesi tamamlanmış bir işin bolluğu, bereketi, kârı e, hanenize ulaşıyor bu hafta. Ve sizin aşk hayatınızdaki yeni renklerden bahsediliyor, yeni yardımcılardan bahsediliyor. Hayatınızdaki beyefendiyi kutsamak, ona hediyeler almak, onu şımartmak, onunla ilgili ya da e, bireysel olarak kendinizi mutlu etmek için yapacağınız alışverişlerden bahsediliyor. Gelir kaynaklarınıza dayalı olarak yapmış olduğunuz finansal yatırımlardan bahsetmek istiyorum. Kendinizi garanti altına almış. Emeklilik, e, ev, araç, tarla, arazi, bir emlak doğrultusunda yapılan ticaretten bahsediliyor ve bu ticaretle ilgili olan kısımda e, kar amaçlı uzun vadeli bir işe giriş yapmış sevgili terazi burcu kadını. Hatta ve hatta terazi burcu kadını Hiçbir şeyiniz yoksa bilgi birikiminiz o kadar sağlam ve kuvvetli ki sizin bilgi birikiminizle ilgili olan kısımda, e, artık böyle neticelendirilmesi gereken ya da karar verilmesi gereken, e, bir meslek sektörü var. Bu meslek sektöründe kartlar der ki terazi burcu kadınına, evet her şey dört dörtlük, en güzeliyle, en kalitelisiyle, en markalısıyla ve en, e, sizi, e, zora sokmayacak alışverişler yapmak istiyorsunuz ama biraz daha düşünün diyor. Bu alım satım yapmak işleri hususunda bir yerden kar etmek, alım satım yapmak, emlak, araç, arsa neyse bu almak istediğiniz ya da satmak istediğiniz, biraz daha dikkatli olmanız gereken, biraz daha vadesinin olduğunu gösteren, biraz daha araştırma yapmanız gereken bir kısım varmış. Buna dikkat edin. Biraz daha bu hafta en azından beklemeniz gereken bir süreç. Aileniz ve akrabalarınızda yeni oluşmuş bir meslek yaşantısı demeyeceğim ama yeni oluşmuş bir, ım, anlayış var. Öğrenme var. Eskilerin yıkılıp yeni tabuların gelişi. Eee, eskide, eski zamanlarda ya da sizin anneniz, babanız sizin belirli bir saate kadar dışarıda olmanızı istemiyordu. Ama şimdiki zamana bakıldığında bütün o eskiler yıkılmış, daha çok izin veren, daha çok, ııı, sosyalleşen, daha çok, eee, problem yaratılmaması için anlayışlı olan bir aile yapısına dönüşmüş durumunuz akraba ve aile içerisinde ve bu olaydan sonra bu anlayışlar, bu birbirinize karşı göstermiş olduğunuz toleranslar, birbirinize karşı, e, yap, birbirinize karşı anlayışlı duruşunuz size artı enerjiler yüklüyor ve siz artı enerjilerden sonra akraba ve ailenize Ağustos ayının son haftasında biraz daha, e, tabuları yıkılmış, sözler askıda kalmış, biraz daha böyle, e, barış anlaşması yapmış, biraz daha affedilmiş, biraz daha affetmiş, biraz daha, e, olayları akışına bırakan bir terazi burcu kadını var. Hani artık böyle, e, bir olayın üzerine yoğunlaşmak, tartışmak, konuşmaktan ziyade ha iyi yapmışsınız diyerek, e, sanki böyle hani çok da ilgilenmiyorum aslında ben sizin hayatınızda, hayatınızla denilenin kibarcasını söylüyor sevgili terazi burcu kadını.
Bu yatırım yapmak istediğiniz ya da alım satım yapmak istediğiniz, e, durumla ilgili biraz daha beklemeniz gerekiyormuş. Çok güzel bir para meblağ hanenizde. Aşk hayatınızda yeni bir ilişki, yeni bir düzen, yeni bir oluşum var. Bu oluşuma karşı da, e, bazı maddi harcamalar, belki bir tatil programı, tatil alışverişi, işte, e, ya da sonbahara girişte işte bir eşya değişimi vesaire, bunlarla ilgili bir durumunuz var. Biraz daha par-, para harcamalarınızda dikkatli olun, tasarruflu davranın der terazi burcu kadınına. Alışverişlerinizde, ticari anlaşmalarınızda daha, e, yerli yersiz fuzili harcamalar yapmayın diyor kartlar sevgili terazi burcu kadını için Ağustos ayının son haftasında. Eylül ayının ilk haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Ee, şimdi şey... Terazi burcu erkeğiyle devam edeceğim. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Abla Kova burcu, Kova burcunu değilim, terazimdeyim. Neden, nereden mezunsunuz? Fal mı okuyorsunuz? Abla ne yapıyorsun? Ben tarot falı bakıyorum şu an. Ne yapıyor be benziyorum? Sence ne yapıyor ya benziyorum? Söyle bakalım. Sen beni neye benzettin? Evet sevgili terazi burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Terazi burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve terazi burcu erkekleri neler döndü aklımda birden. Şu zamana kadar aşk hayatı, şu zamana kadar meslek yaşantısı ve bu zamana kadar aile akraba ilişkileri. Peki Ağustos ayının son haftasında sevgili terazi burcu erkeğinin aşk hayatı nasıl olacak? Terazi burcu erkeğinin meslek yaşantısı nasıl olacak? Ve aile akraba ilişkileri nasıl olacak? Sorularımızı sorduk. Sevgili terazi burcu erkeği, eşinizle, partnerinizle, hayatınızdaki bulunan hanımefendiyle aranızdaki o husumet, o anla-, anlaşmazlıklar, hayatınızda düzensizlikler var ise hiçbirisi şu an yok. Yani hiçbir olumsuzluk yok, hiçbir duygusal travmatik bir durum yok. Terazi burcu erkeği gayet hayatından memnun, bir hayatında kadın varmış yokmuş ya da işte kadın arkadaşı şunu demiş, bunu demiş, sanki böyle bir sakinleştirici almış. Her şey normal, akışında, yolunda, hiçbir problem yok, sıkıntı yok. Aşk hayatında da öyle. Kadın olsun olmasın hiç problem değil sevgili terazi burcu erkeğinde. Terazi burcu erkeği Ağustos ayının son haftasına geçiş yaptığımız zaman aşk hayatınızda bir toparlanma sürecinden bahsediliyor. Aslında dağınık süreçlerden bahsedilebilir. Hani hanımefendi size kızmış, sizi incitmiş ya da sizinle ilgili yerli yersiz konuşmuş veya sizi onure etmiş, sizin sürekli arkanızda durmuş, sizin yanınızda, sağınızda, önünüzde, nerenizde istiyorsanız orada yer almış ve e, doğru kadın mı değil mi hususunda siz hep böyle soru işareti, hep işte başkaları var, ilgi gösterilen, ilgi bekleyen ve sizi seven, aşık olan, yani böyle bir Bermuda aşk üçgeni gibi böyle bir noktada kaldığınız anlarda artık e, sevgili terazi burcu erkeği demiş ki Ağustos ayının son haftasında özellikle meslek hayatımı toparlamak istiyorum. E, ilişkimde düzensiz giden durumlar, istekler, istenmeyen durumlar, bunların hepsinin analizi yapılmış. İşte o yüzden zaten sessiz kalmış. Beklemiş ki ah bu erkekler çok akıllı. Beklemiş ki işte kadın arkadaşı söylesin ona, eşi söylesin ona neden şikayetçisin? Neden ee, rahatsız oluyorsun benden diyerek sessiz kalmış. İşte kadın sen beni aramıyorsun, çiçek yollamıyorsun, mesaj atmıyorsun, öyle yapmıyorsun, böyle yapmıyorsun diyerek ondan beklentilerini bir şekilde sunmuş ve terazi burcu erkeği de tabii ki bu e, akıllılıktan sonra Ağustos ayının son haftasında e, daha çok sevdiği kadının üzerine gitmek, onu isteklerine cevap vermek, ona karşı tutumunu belli etmek hususunda harekete geçiyor. Meslek yaşantınızda yeni projelerde var olmak, para kazanımlarınızı değerlendirmek ve bununla ilgili istediğiniz bir düşünceyi, istediğiniz bir fikri hayata geçirmek üzere harekete geçmişsiniz. Bu, bu harekete geçişinizin arkasından maddi bir harcama da yapmışsınız. Fakat Şu an seçenekleri ve alternatifleri değerlendirme zamanı. Bir karar, bir yola çıkılmış. Bu karar doğrultusunda e, sizin e, beklentileriniz, hayattan ve kazanç olarak beklentileriniz e, bir program yapılmış, harekete geçilmiş. Şu an düzlüktesiniz, devam ediyorsunuz. Güçlü ve dirayetli, sabırlı bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Fakat e, dediğim gibi e, alternatifleri değerlendirmek, gözden geçirmek, biraz önce de bahsettiğim üzere meslek yaşantınızdaki bazı dağınık düşünceleri, bazı dağınık olan durumları toparlamak, doğru karar vermek, sizi e, iş, sizin işinize yarayan ve en ekonomik şekilde halledebileceğiniz noktada hareket etmek üzere e, toplu bir paranın işlenmesi ya da işleyişi hususunda karar alacağınız bir zaman dilimi. Bu hususta araştırma yapmanız, karar vermeniz, biraz daha düşünmeniz gereken bir süreç. Şöyle söyleyeyim. Burada artık istekler ve e, yapmak istedikleriniz ve bunun için yatırımlar, uğraşmalar, bunun için analiz etmeler, e, mücadele etmeler, görüşmeler, toplantılar, her şey yapılmış ve artık işi bitirmek, işi sonlandırmak, işi tamamlamak ve bunun için bu toplu parayı ya da yani bu toplu parayı harekete geçirmek üzere e, siz de sorumluluğunuzu yere getir, yerine getirmek ve başlamak durumundasınız. Şöyle ki bir başlama enerjisi var burada. Hayallerinizi gerçekleştirmek üzere başlamak istiyorsunuz. Toplu bir para var. Bunun yatırım, yatırımı hususunda harekete geçmek istiyorsunuz ya da toplu parayı kazanmak hususunda bir eylemin bitirilmi söz konusu. Bir işin bitiminden sonra gelecek toplu paradan bahsediliyor. Bunun için de çalışmak gerekirmiş sevgili Terazi burcu erkekleri. Bunun için karar vermek gerekliymiş. Aile ve akrabalar arasındaki telefon trafiğinizin çok yoğun yaşandığı bir zaman sürecinden bahsediliyor şimdiki zamanda. Özellikle sağlıkla ilgili konularda e, tıbbi malzemeler, tıbbi tedaviler, sağlık kuruluşları, bunlarla ilgili görüşmeler, akrabalar arasında e, sağlık desteğine ihtiyaç duyan kişilerin cevabına vere, cevap verebilmek için sizin de aynı şekilde araştırma yaptığınız tanıdık doktor, profesör, eczacı varsa bunların, buralarla görüşmek, ilaç teminini sağlamak e, ya da e, doktor hastane teminini sağlamak hususunda görüşme yaptığınız zaman zarfında deneyimlerinize deneyim katmışsınız. Aynı zamanda iyi ki Bu görüşmeler, bu telefon görüşmeleri, mailler, araştırmalar vesaire sizin aslında biraz önce bahsettim ya, meslek yaşantınızda karar vermek istiyorsunuz, bir yatırım yapmak istiyorsunuz ve ne yatırım yapacağınız hususunda seçenekleriniz ve alternatifleriniz var. Bu seçenek ve alternatifleriniz sağlık hususunda, tele, telekomünikasyon hususunda olmalı. İletişim ve sağlık. Buradan para kazanacaksınız. İletişimde, internet ve e, internet üzerindeki sosyal medya kanallarında veya e, telefon satışı, tablet, tele, tele, telemünikasyonda ya da sağlık sektörü, medikal, kimyasal atık, onlarla ilgili işe girerseniz para kazanıyorsunuz. Seçeneklerinizde bu gibi işler varsa bunlarda başarı sağlıyorsunuz. Bu haftalık e, Terazi burcu erkeğinin yorumu da bu şekildeydi. Hmm, Eylül ayının ilk haftasında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.